İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu adaylık için ilk adımını attı. Cumhuriyet Halk Partisi'nden yüz on altı milletvekili Ekrem İmamoğlu'nun ön seçim adaylığı için imza verdi. on yedi vekil imza atmadı.
Hadi hayırlısı olsun bakalım.
Evet başkanım.
İnşallah hayırlısı olur.
Memleket için, Evet.
Uzun bir yolculuk. Uzun bir iş. Çok uzun ve çok meşakkatli bir yol.
Hadi Özışık. Şimdi
İçimizde şu anda belki Yıldıray Uğur'a uyuyor bu. Yıldıray Oğur.
Olmuyor.
Yıldıray
Oğur'un olur o.
Tabii.
Sadece Müftüoğlu'nun olur.
Nun.
Tabii.
Sadece
Bir saniye, ben aday
Nun var mı?
Benimki uyuyor.
olabiliyorum.
Mehmet
Ben de olabilirim.
Aha, Dur, bulduk.
Nun. Heh. Cumhurbaşkanı adayımız burada var.
Cumhurbaşkanı adayı Mehmet Müftüoğlu'nun oluyor.
Nun.
Çağlar Cilara Nun.
Sen bir çekil kenara.
Ben şey gibi oldu.
<laughs> Yani sen,
Trabzonlular gibi oldu. Çağlar Cilara Nun.
Suat, Mesela Suat Kılıç ın. ın olmaz.
Suat Kılıç Nun.
Evet, Ekrem İmamoğlu'na göre hazırlanmış, Sayın Mansur Yavaş'ı hesaba katmamış bir görünüyor.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun da
Tabii Kemal Bey'in de oluyor.
Kemal
Arkadaşlar şöyle, bu zaten başından itibaren şimdi değil. Yani şunun nun şeyi gelmeden evvel Özgür Özel'in grup toplantısında yaptığı bir konuşma var. Orada ne diyor? Erdoğan'a parmak sallıyor ve şu ifadeyi kullanıyor. Bugünün değil, geleceğin Cumhurbaşkanına diyor şöyle yapıyorlar. Geleceğin Cumhurbaşkanı kim? Ekrem İmamoğlu. Kiminle ilgili konuşuyor? Ekrem İmamoğlu. Yani.
E zaten belirlenmiş aday o zaman.
Şimdi, Tamam. Ya orada belirlenmiş.
E bunu niye yapıyorlar?
Ya arkadaş millet, ben söylüyorum. Şimdi bak seni de zehirlemişler dediğim şey şuydu.
Ben zehirlenmem.
Bir dakika, bir dakika.
Bak, Yaban yok sana sardı.
Niye söylüyorum? Sen burada <laughs> sen burada e, ön seçim diyorsun ya.
<laughs> Farkındayım. Evet.
Yani bu milletle dalga geçmektir ya. Ön seçim diye bir şey yok. Ekrem İmamoğlu tek başına gidiyor.
Yok mu?
Yok.
Ama bakın.
Nun.
Siyasetin sıcak başlığına geçelim. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu adaylık için ilk adımını attı. Cumhuriyet Halk Partisi'nden yüz on altı milletvekili Ekrem İmamoğlu'nun ön seçim adaylığı için imza verdi. on yedi vekil imza atmadı ve Ekrem İmamoğlu C H P'de yapılacak ön seçimde tek aday olarak yarışa girdi mi diyeceğiz şimdi, ne diyeceğiz bilemiyorum. Hadi Özışık, şimdi, şimdi bugün Ekrem İmamoğlu'nun bir adaylık videosu vardı. Onu izleyelim, arkasından Hadi Özışık'la konuşarak başlayacağız.
Hadi hayırlısı olsun bakalım. Evet.
Evet başkanım.
İnşallah hayırlısı olur.
Memleket için, Evet.
Uzun bir yolculuk. Uzun bir iş. Çok uzun ve çok meşakkatli bir yol.
E, asfalt tarafı da var, taşlı tozlu tarafı da var, patika tarafı da var ama inşallah o yolu milletimizle birlikte aşacağız.
Hadi Özışık, Ekrem İmamoğlu tek aday olarak ön seçime giriyor. Sonuç ne olur?
Ön seçim ne?
Ön seçim diyorlar ya.
Nerede? Ön seçim?
Temayül değil.
Hayır, şu, bu.
Cumhuriyet Halk Partisi ön seçim diyor.
Hayır, ön seçim olmaz.
Hayır, bu ne, ne ön seçimi?
Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı adayını belirlemek için demokratik bir yarış olsun diye ön seçim yapacağını açıkladı.
Yüksek, Yüksek Seçim Kurulu'nun bir seçim takvimi var mı kardeşim?
Şu an yok.
E niye ön seçim diyoruz? Sen de etkilemiş.
Bana, beni etkilemediler. Bana niye soruyorsunuz?
Seni zehirlemiş.
Ben C H P Genel Başkanı mıyım?
Abi ön seçim değil. Bak bunu kendimizi anlatıyoruz. Bu bir ön eğilimden de çıktı. Şu anda bu tek aday diyorsun, kim kazanacak?
Bu ön ön seçim mi?
Dursun Çiçek aday aday bile olamadı.
Ön seçimin önü mü?
Olamadı mı?
Yani
Yok.
Temayül yani orada.
Oy alamadı ki.
temayül mü?
O
yirmi beş kişi oy vermiş.
Dursun Çiçek milletvekillerinden gerekli imza desteğini alamadı.
Dursun Çiçek ben sordum.
Heh.
Şey yani başka bir e, televizyon e, kanalında beraber programdaydık. Ben aday olacağım e, başvurusunda bulunacağım dedi.
Evet.
Hayırlı olsun dedik. E, kiminle görüştünüz diye sordum ben.
Evet.
Sayın Özgür Özel'le görüştüm dedi. Arkasından Ekrem İmamoğlu'yla da görüştünüz mü dedim. E, evet dedi, bilgi verdim dedi. Ben dedi yarın gidip diyor e, milletvekillerinden diyor e, o isteyeceğim, imza isteyeceğim dedi. yirmi millet, yirmi milletvekilinin imzasını alırım dedi. yirmi milletvekilinin imzasını alamamış.
Alamadı.
ya bir şey söyleyeceğim arkadaş.
Şimdi Özgür Özel de Ekrem İmamoğlu'na imza verdi. Şimdi iki forvet vardı takımda.
Ama zaten şöyle ama Çağlar, Çağlar Bey zaten form başka birine
E şimdi Mansur Yavaş yedek forvet mi olmuş oldu?
Çaldım.
Ha, Nun
yazmana izin vermiyor yani.
Ben de oradan al.
detayı değil mi?
Nun eki var orada yani.
Nun eki.
Başka
Çok tartışıldı
Evet.
şansın yok.
o.
Evet.
Hayır, orada
Form zaten başka bir.
Ada ekrana verelim onu.
orada bir formu biz iste anlatayım ben.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Ben anlatayım.
Hadi Özışık şuna ekranda bakalım mı?
Ama ben ben konuş
Bir dakika Hadi
Hayır, o olayı bir anlat.
ama böyle
Özışık'a.
Tamam hadi.
olmaz yani.
Hadi Özışık'la başladım.
Sen o Şaban gitmiş, sen araya giriyorsun artık ya. Şaban seni yönlendiriyor kardeşim.
Yalnız
İktidar, iktidar bloğu parçalandı.
Şöyle.
<laughs>
Şimdi heh, bu bu.
şuna birlikte bakalım mı? Nun detayına, nun ekine.
Tabii.
Heh, buyurun çubuğu da vereyim.
Kimler oluyor, kimler olamıyor. Nun ekiyle.
Hayır, bunda bir tane şey daha vardı. Bir e, bir tane belge daha var.
Şimdi, pardon bu değil. Ha bu başvuru. Ha şu.
Heh, bak.
Şimdi bu ne? Önce hatırlatayım. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nde yapılacak ön seçim olduğu söylenen işte temayüle e, adaylık başvuru formu C H P tarafından hazırlandı.
Bastırılan
Dursun Çiçek o forma uymuyor yani. Dursun Çiçek nun olmuyor.
Evet.
Bir dakika.
Şimdi
anlayamadı bir türlü.
İçimizde şu anda belki Yıldıray Uğur'a uyuyor bu.
Bizim ekranda gösteriyor.
Yıldıray Oğur.
Olmuyor, olmuyor.
Yıldıray Oğur'un
Oğur'un olur o.
Tabii.
Ha.
Sadece
Oğur'un
Nun.
Müftüoğlu'nun olur.
Tabii.
Sadece
Bir saniye, ben aday
Nun var mı?
Benimki uyuyor.
olabiliyor muyum?
Mehmet
sen de olabilirsin.
Benimki uyuyor.
Müftüoğlu Nun.
Aha dur bulduk.
Heh. Cumhurbaşkanı adayımız burada var. Nun.
Cumhurbaşkanı adayı Mehmet Müftüoğlu'nun oluyor.
Nun.
Evet.
Çağlar Cilara Nun.
Sen bir çekil kenara.
Ben şey gibi oldu.
<laughs> Yani sen. Evet.
Trabzonlular gibi oldu. Çağlar Cilara Nun.
Suat, mesela Suat Kılıç'ın.
In olmaz.
Suat Kılıç Nun.
Evet, Ekrem İmamoğlu'na göre hazırlanmış, Sayın Mansur Yavaş'ı hesaba katmamış bir prototip görünüyor.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun da oluyor.
Tabii Kemal Bey'in de oluyor.
Şimdi arkadaşlar şöyle, e, bu zaten başından itibaren şimdi değil.
Kemal Kılıçdaroğlu Nun.
Yani şunun nun şeyi gelmeden evvel Özgür Özel'in grup toplantısında yaptığı bir konuşma var. Orada ne diyor? Erdoğan'a parmak sallıyor ve şu ifadeyi kullanıyor. Bugünün değil, geleceğin Cumhurbaşkanına diyor şöyle yapıyorlar. Geleceğin Cumhurbaşkanı kim? Ekrem İmamoğlu. Kiminle ilgili konuşuyor? Ekrem İmamoğlu'yla.
E zaten belirlenmiş aday o zaman.
Şimdi tamam ya orada belirlenmiş.
E bunu niye yapıyorlar?
Şimdi ya arkadaş millet ben söylüyorum. Şimdi bak seni de zehirlemişler dediğim şey şuydu.
Ben zehirlenmem kolay kolay.
Bir dakika, bir dakika.
Bak yaban yok sana sardı.
Niye söylüyorum? Sen burada <laughs> sen burada e, ön seçim diyorsun ya.
Evet, farkındayım bunun. Evet.
Yani bu milletle dalga geçmektir ya. Ön seçim diye bir şey yok. Ekrem İmamoğlu tek başına gidiyor.
Yok mu?
Yok.
Ama bakın, şimdi hani ben yorumcu değilim de Şaban Sevinç diyordu ya, şurada ne yazıyor?
Nun. He.
Bu arada ön seçim ayrı yazılır.
Ne yazıyor? Onu geç. Burada ne yazıyor?
Ön seçim Nun.
Nun. Koy bakayım oraya.
Ama burada ne koyayım?
Orada tasih var.
Dursun.
Tasih hatası var orada.
<laughs>
Orada tasih hatası var aynı zamanda.
Evet. Şimdi
O ne demek?
O ön seçim ayrı yazılması gerekmiyor mu?
Ön seçim ayrı yazılır. Evet. Orada yanlış.
Tamam, bitişik yazdılar. Yanlış yazdılar.
Ama burada şimdi ön seçim yönergesi diyor.
geç onu. Bu bir milyon altı yüz bin C H P delegesine hakarettir.
Niye?
Niye? Çünkü böyle bir şey yok. İşte bugün gördük niye olduğunu. Yani sen iki tane forvetin var diyorsun. Bak bizde mesela Fenerbahçe iki tane forvet var.
En-Nesri var.
Mourinho diyor ki ben iki kişiyi oynatacağım diyor. Peşin peşin.
Ha, Dzeko En-Nesri oynuyor.
Evet yani e, Özgür Özel de dedi ki Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş.
Evet. Özgür Özel dört beş bir oynatıyor o zaman. Tek forvet.
Bak Özgür Özel şimdi ne yapacak abi? Gitti şirinlik yaptı. Başını koydu Mansur Yavaş'ın omuzuna vesaire. Bunlar için miydi? Ya şu yapılabilirdi arkadaş net. Ey Recep Tayyip Erdoğan, sen bizim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızla uğraşıyorsun kardeşim madem. Dava üstüne dava açıyorsun diyor ya hani cezaevinin önünde darbe yapıyor falan diyor. Madem böyle ben Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na istifa ediyorum. Ekrem İmamoğlu için de genel kurulu topluyorum. Genel başkanımız bundan sonra Ekrem İmamoğlu olacak de. Millet seni alkışlar.
Bu ne peki?
Bu tiyatro. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ee, Suat Kılıç bilir. Binali Yıldırım Cumhurbaşkanı, şey İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı oldu. Ama resmi olarak değil.
Ne oldu o dönemde? Özgür Özel kameraların karşısına geçti. Meclis başkanlığından derhal istifa etti. Kıyameti kopardılar. Hem aday hem meclis başkanı olamazsın dedi. Şimdi arkadaş seçim tarihi belli değil. Yüksek Seçim Kurulu'nun bir e, takvimi yok orta yerde. Sen iki bin yirmi sekiz ya da iki bin yirmi yedi yılına kadar belediye başkan adayı olarak dolaşacaksın, ülkeyi dolaşacaksın.
Şey, Cumhurbaşkanı adayı olarak.
Cumhurbaşkanı adayı olarak.
Evet.
Bak dilimiz bile alışmıyor.
Evet.
Şimdi İstanbul ne olacak? İstanbul nasıl idare edilecek? İstanbul'a millet hizmet bekliyor.
Ne yapmalı?
Bugün kar, kış, kıyamet, dün insanlar evlerine gidemedi ya. Kim konu, kim İmamoğlu'nun yapacağı, bak İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olma hakkı var.
İm- İmamoğlu ne yapmalı? Cumhurbaşkanı adayı ilan etti kendini. Tamam.
Ama her defasında, her defasında ben İstanbul on altı milyon belediye başkanıyım, on altı milyonun, abi o zaman sen çıkacaksın diyeceksin ben Türkiye'nin seksen milyonun Cumhurbaşkanı olmak istiyorum.
Bugünden oldu.
Meclis üye çoğunluğunuz yeterli. Bir kişi senin yerine vekalet edecek, yapacak, belediye başkanı olacak.
Heh.
Sen Türkiye'yi dolaşacaksın.
Hadi Özışık diyor ki,
Bu zaten, bu yapılacak, bundan sonra bu olacak yani.
evet, şimdi Suat Kılıç'a döneceğim. Hadi Özışık diyor ki, eğer Cumhurbaşkanı adaylığına soyunduysan, e, bütün Türkiye'yi dolaşıp bir kampanya yürüteceksin seçim vaktine kadar. E, İstanbul'u yönetemeyeceksin haliyle. O zaman İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan istifa et diyor Hadi Özışık.
Ya da her gün yeni bir kriz çıkaracaksın, her gün yeni bir polemik çıkaracaksın. Ya biz İstanbul'u konuşmayacağız yani.
Peki Suat Kılıç istifa etmeli mi sizce bu aşamada?
Ee, şöyle, tarihi belirsiz bir seçim için adaylığını ilan ediyorsa bütün imkanlarını buraya seferber edecek, teksif edecek demektir. O zaman belediye başkanlığını bırakması lazım.
Heh.
Bakın size şöyle bir şey söyleyeyim. Ankara'dan İstanbul'a gelebilmek için dördüncü, beşinci uçağı değiştirdik dedik az önce.
Evet.
Uçuşlar iptal ediliyor.
Evet.
E bu İstanbul'a kar yağıyor, çamuru var, seli var, seylapı var. İstanbul Belediye Başkanı'nın İstanbul'la ilgili olması lazım. Keza Ankara Belediye Başkanı'nın Ankara ile ilgili olması lazım. Ben Ankara'da yaşıyorum. Trafiğe bakarım, çöpe bakarım, sokağa bakarım, temizliğe bakarım. Çevre temiz mi değil mi ona bakarım. Başıboş sokak hayvanları toplanmış mı, toplanmamış mı ona bakarım. Bana şu an Cumhurbaşkanı adayı lazım değil ki.
Memnun değilsiniz galiba.
Bak biz de muhalefetteyiz.
Ha.
Biz de seçime hazırlanıyoruz. Biz de genel başkanımızın Cumhurbaşkanı adayımız olduğunu ilan ettik. Ama bizim genel başkanımız Fatih Erbakan İstanbul Belediye Başkanı değil. Ankara Belediye Başkanı da değil. Partisinin genel başkanlığı ve İstanbul Milletvekilliği dışında bir kamu görevi de yok. Beyefendinin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmak gibi önemli bir görevi var. Seçim altı ay sonra olsa eyvallah, altı ay tolere edebiliriz. Seçim sekiz ay sonra olsa ona da tamam, onu da tolere edebiliriz.
Ki o sürede de yine biri yönetmeli mi yani?
Ama bilmiyoruz seçim bir yıl sonra mı, iki yıl sonra mı, bildiğimiz tek şey var. Anayasaya göre bu seçim, bir hukukçu olarak söylüyorum, iki bin yirmi sekiz yılının Mayıs ayında yapılacak.
Tamam.
Çok zaman var. Köprülerin altından çok sular akar. Kim ölür, kim kalır, kim yarışır bilemiyoruz. Kim aday olur, kim olamaz bilemiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var. Anayasaya göre iki bin yirmi sekiz yılının Mayıs ayı. Bugünden bu adaylık dilekçesini imzalamanın gerçekten kabul edilebilir bir tarafı yok. Bir. İki. Bir kampanyaya başlayacaksınız, anlaşıldı. Bu kampanyayı kimin parasıyla, hangi imkanlarla yöneteceksiniz? Bu kampanyanın ajans giderleri, harcamaları nereden yapılacak? Bakıyorum imza atılırken bile İstanbul Büyükşehir Belediyesi bayrağının önünde atılıyor bu imza. Demek ki beyefendi makamda, makamda atıyor bu imzayı. Ben isterim ki Ankara Belediye Başkanı Ankara'nın sorunlarını çözsün, İstanbul Belediye Başkanı İstanbul'un sorunlarını çözsün. Zaten burada bu
Bu önemli bir ayrıntı. Ankara'ya gitmesi gerekiyor.
e, şöyle bir şey var ama.
Yani müracaatını oraya yapması lazım. Ya ayağını mı getiriyorlar?
Gitsin, hay tabii gitsin e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne ya da Cumhuriyet Halk Partisi Meclis grubuna kendisi doğrudan teslimini yapsın, yapmalıdır. Burada şöyle bir durum var. Ee, Sayın Özgür Özel'in dediği değil de Sayın İmamoğlu'nun dedikleri ve ihtiyaçları bu sürecin karakteristiğini belirliyor. Sayın Özel baştan aslında partisi ve muhalefet açısından doğru bir çerçeve ortaya koymuştu. Eli zengindi, çift forvetim var dedi. Kimin kondisyonu daha iyi ise, tribünler daha fazla kimi istiyorsa son dakika ilk on bire onu sürerim ve golümü atarım diye bir tez ortaya koymuştu. Ama daha maç başlamadan, düdük çalmadan, seçimin tarihi belli olmadan, seçimin konjonktürü ve koşulları ortaya konulmadan hakem ya da hoca çift forvetten birini tercih etti, diğerini yedek kulübesine gönderdi. Hal böyle olunca diğer forvet de yedek kulübesinden tribünlere tırmandı. Bu esasında bir muhalefet partisinin eline yüz yılda bir geçebilecek bir imkanı heba etmekte olduğunun işaretidir. Adil ve dengeli davranamadığı için Cumhuriyet Halk Partisi liderliği bir liderlik yönetimi ortaya koyamadığı için.